Блін, буде.
İnsanları. Ya şu kar bir iki gün önce yağsa da daha iyiydi ha.
Ясно. Я так і поняв, що ви там сидите, короче, твердо.
Karlı karlı böyle çok güzel resimler patlatırdık böyle. Bak buralara hiç bak buradaki parkı görüyor musun?
Та Лерка теж не хотіла дуже йти, знаєш.
Ha.
Мала ще якби пішла.
Oblast'ta kar bugün yağdı ya.
Моя мала, знаєш, би пішла.
Çok güzel gözüküyor.
Бо ми там сиділи, там ті полягали, короче.
Yanarım yanarım. Oblast'taki günlerime yanarım.
Oblast günlükleri.
Та й що посвяткували? Та я в них там посидів, знаєш, зустріли, випили шампанського там.
Baksana kayıyorlar kızaklar.
І все. Да я навіть не
Kayıyorlar.
Ha, kızaklar var orada.
горілки вже не пив, розумієш? Короче, мені вже і так було хорошо. Ми, блядь, так
Uzaklar
Herkesin kızağı var lan.
поспали, блядь, так проважалися, що мали, короче, Новий рік навіть не зустрів.
Herkesin kızağı var. Kaç para lan bir kızak?
kaç para oğlum?
<laughs>
Проспав, блядь. <laughs> Малик проспав, короче, Новий рік.
Nasıl? Muhabbet güzel. Bunlar da araç kullanırken telefonla konuşmak yasak değil. Ha bak Otel Dinister.
Bunu kim telaffuz etti?
Ну, короче, все.
Geçenlerde biri Deniz dedi.
Ну, таке, блядь.
Ha şey lan Michel.
Michel mi?
Все, першого відмучився, блін,
Ya Michel.
Aslında şeyde çocuk da tanıyor.
другий вже пішов на роботу.
Michel tanımıyor.
Aa bak burası neymiş aga?
Да, бо я першого став, короче, такий, бля, башка тріщить, знаєш.
Ezdirdin bizi Michel'e, ezdirdin.
Okul.
Як завжди до бутилочки потягнувся.
<laughs> Ezdirdin bizi Michel'e.
Короче, я туди, а воно оттуда, бля.
<laughs> Parçalattın o.
Короче, вообще не йшло мені, знаєш.
Michel'e gidelim Michel'e.
Michel.
І, короче, то є.
Burası neresi?
Oblast günlükleri.
І я, короче, після того більше вже
Her takside de haç var ama.
не приймав це.
Balık uğrayacaksınız.
Seviyorlar bunlar haçı.
Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia.
Таке. А ти що? А, ти гуляєш, так?
Film falan mı çekiyorsun?
Film çekiyorum ya. Oblast günlükleri.
А що, на роботу тебе не кличуть, що я не понял?
Oblast günlükleri, oblast.
Ага.
Ay bak bunların hiçbirinde de şey yok ha. Böyle kar için lastikleri herhalde kar lastiği falan ya.
Ага, ну ти казав.
Zincir mincir hiçbirinde yok.
Kar, kar.
Ama dün akşam bir taksi kayıyordu.
Слухай, тут такі пробки, блін, по Lwow, то взагалі я офігіваю.
Lan bunlar kar.
Я зараз о, ще от їду в аеропорт, ще щось там хапну, знаєш, таке ближче до Сихова, і
Hmm.
Havaalanına gidiyorum ben diyorum.
все.
Ya.
Gidiyorum lan gidiyorum.
Неможливо їздити, там взагалі, я за 15 літрів проїхав 100 кілометрів, чуєш?
Gidiyorum oğlum ben diyor. Ya, havaalanına yüze gidiyoruz.
Ну, вообще, блядь, вахнув.
Şeyden 70'e dönüyoruz.
Що? Пробка?
Metro Club'dan nasıl olacak?
Nerede metro?
Ну.
Ha 70'e de ha 70'e dönüyoruz. Kanka havaalanı oldu mu işte hani gideceksin, yürüyerek mi gideceksin yani?
Короче, я буду з'їжджати, я тебе наберу, якщо маєш бажання, там по 100 грам.
Neresi oldu mu?
Havaalanı oldu mu direkt biz.
Як маєш бажання, подивись.
İşte yani daha ucuz havaalanına gitmek. Biz her gün
Ha.
Я тобі як
havaalanına mı gitseydik acaba?
Biz 40'a da gittik Metro Club'a.
перезвоню, ну давай.
İşte 40'a da hayır, gidişlerimiz iyi.
Ha.
Dönüşlerimiz kötü. Yüze döndüğümüz de oldu yani hatırlıyorsan.
Dönüşlerimiz dönüyor, dönülüyor.
O
Metro Club.
Olena'yla dönerken 100 lira. En yüksek de o gece döndük değil mi?
100 lira aldılar ya.
Acaba şey mi hesaplıyor bunlar? Kişi başı falan gibisinden böyle bir muhabbet yapıyorlar mı? Yok.
Yok ya sanmıyorum. Senin kelle olup olmadığına göre bakıyorlar. O gün de üçümüz dördümüz de kelleydik.
Kelleydik.
Yerleydik yerle.
Yerliydik. Aynen. Yani çünkü tuhaf bir gündü o.
Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia.
Acıktım ya.
Sosaj?
Sosaj.
Uçakta yeriz. Uçak.
Yok be, acıkmadım da midem bir tuhaf ya.
Mide hep tuhaf oğlum burada.
Yani böyle
Tuhaf bir mideye sahip.
hoş bir midem yok yani. Ulan, burası neymiş be? Bakalım.
Mahalle mahalle.
Ha, akşam geldik buraya. Böyle hiç dışarısını görmedik buraları. Bak ne güzel ne güzel evler, ne güzel ne güzel insanlar.
Şu şarkıdan başka da şarkı 2-3 tane var ama. Ben şeyi sevdim ya.
Aşağı iniyor.
Santa Lucia, Santa Lucia.
Ben şeyi, o da güzel de bu bizim videoda var ya.
Hangisiydi o?
Yani o kulenin altındaki ra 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 tavukla konuşuyor.
Rusça mı? Ha, o ürkütücü, ürkütücü.
<laughs>
Ürkütücü o.
Ürkünç.
Ürküyorum, ürküyorum. O ürkütücü o.
Ürkünç ürkünç.
Ben de biraz video çekeyim.
Çek çek.
Video ne kadar güzel bir alet değil mi? Evet, Lviv'den dönüyoruz artık. Gidiyoruz, airport'a doğru gidiyoruz. Airport'a doğru bir yolculuk var. Artık bunlar son videolar gençler. Gidiyoruz yani. Bugün de kar yağdı. Oblast'ta kar var oblast'ta. Teyzeler otobüs bekliyor.
Trafik de var anasını.
Zor ya bura. Burada <laughs> hayat zor ama. Yeter. Oblast. -7 derece hiçbir şey yok.
Aha, aha, aha.
Ha.
13:43.
Niye bu kadar çok sürüyor kankacığım? Ben anlamadım yani.
Işıklar. Biraz kardan dolayı yavaş gidiyor. Trafik var çıtırda.
Işıklar, kışıklar ha.
Bu da Lviv'in dandik otobüslerinden.
Taşlıbayır. Taşlıbayır otobüsü. Taşlıbayır. Taşlıbayır.
Açtı bayı. Çukurcuma anasını satayım.
Esenler otobüsü. Kar var ya, adam yavaş gidiyor o yüzden.
İşte yavaş gidiyor.
Yavaş gidiyorsun da uçağı kaçırırsak biz de yavaş gideriz yani.
Uçak uçak.
Uçak kaçtı oğlum, uçak. Susar. Takside bindim de yallah taksiye bindim. Havaalanında wireless var mı?
Burası neymiş böyle?
Sinema.
Ne bileyim, böyle sinema olur mu oğlum?
Kanka spor salonu, spor salonu. Salon.
Salon salomajı.
Ulan bunlar da kar lastiği mar lastiği diyoruz ya.
Yok.
Langur lungur gidiyorlar ama.
Yok. Tabii canım.
Allah. Bir kayar var ya araba. Alamazsın önüne bunu.
Dün akşam bir taksi kayıyordu işte.
Yani. Havaalanına kadar kayarsın.
Ama belki de kar lastiği vardır ya.
Sanmam.
Hı? Bunlar da takmıyorsa biz mi takalım anasını satayım?
Bunlar para vermez öyle şey.
Ama zorunluluğu vardır belki.
Zorunluluk.
Bizde nasıl var? Ticaride.
Ticari.
Ticari bekleme yapma.
Ticari bekleme yapma. Sosaj ha. Sosajları yedi yedi gidiyorlar. Yedi yedi gidiyorlar.
Yedin yedin sosisleri. Doymadın anasını satayım.
Saat 3:25'te miydi bizim o sosaj?
3:50 mi ne?
Paşa burada değil mi? Paşa burada da.
Paşa da burada.
Apotek.
Apotiker diken
Evlere bak evlere ama. Lan donuyordur lan bu insan.
Yok be, saçma oğlum. Doğalgazı basıyorlar. Bunlarda doğalgaz para değildir ki.
Para değildir de kanka şunlara bak ya. Hiç sağlam değil ki bu evler.
Yoksa nasıl yaşayacaklar?
Bak burası güzel bak. Siteye bak. Amına koyayım. Yeni site yeni. Çok yeni site ama. Nerede bu uçaklar?
Sanırım yaklaştık.
Ya mahalle.
Mahalle. Getto.
Bu havalanında sigara içme odası da yoktur. Sigara da içemeyeceğiz anasını satayım.
Evet, kapatıyorum artık. Bu kadar görüntü yeterli. Ukrayna'nın sokaklarından görüntülerimiz bu kadar.